Selam arkadaşlar. Bugün hiç video çekemedim. Ya iki gün kaçamak yapalım dedik. Ya o kadar kalabalık her yer. Şöyle bir yere geldik. Vallahi kaçamak yaptık bugün. Köylerden çıktık, Silivri tarafına geldik. Selam arkadaşlar. Bugün bir kaçamak yapalım dedik. Hafta sonuna kadar. Ama buralar o kadar kalabalık ki. Burası neresi biliyor musunuz? Silivri. Yani çok uzak bir yerde değiliz ama çok güzel ya. Biraz da eğlenmek lazım. Hep iş iş olmuyor tabii ki.